yirmi bir Eylül iki bin yirmi üç tarihinde merhum Anastasia Emelianova şüpheli bir şekilde erkek arkadaşının evinde kanlar içerisinde kalarak vefat etmiş, bunun üzerine erkek arkadaşı Nizar Arnabeh tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Yapılan yargılamada sanığın ikrar içeren beyanlarına rağmen sanık hakkında beraat kararı verilmiş ve sanık tahliye edilmişti. Yaptığımız istinaf başvuruları neticesinde kararın yanlış olduğuna hükmedilmiş ve yanlışlıkların düzeltilmesi için dosya ilk derece mahkemesine gönderilmişti. Ancak gelinen noktada yapılan araştırmalar gösterdi ki sanık tahliye edildiği gün Antalya Havalimanı üzerinden Suriye'ye kaçmış. Geldiğimiz noktada ilk derece mahkemesi üç celse görmüş olmasına rağmen sanık Türkiye'de olmadığı için, sanığın ifadesi alınamadığı için maddi gerçek ortaya çıkarılamamakta ve sanık hakkında yeni bir karar tesis edilememektedir. Yine yapmış olduğumuz başvurular neticesinde sanık hakkında tutuklamaya yönelik yakalama emri çıkarılmış, Interpol kırmızı bülten kodu konulmuştur. Ancak sanığın Suriye'de olduğu biliniyor, sanığın adresi biliniyor, sanığın nerede yaşadığı biliniyor. Buna rağmen üç celsedir sanık Türkiye'ye getirilemiyor ve yargılamaya devam edilemiyor. Ailenin tek bir talebi var. Bu dosyada maddi gerçeğin ortaya çıkarılması, bu dosyada bu ölümün nasıl gerçekleştiğinin aydınlatılması. Eğer bu yargılama bu şekilde devam ederse maalesef dosya zaman aşımına uğrayarak düşecek. Bunun olmaması için sanığın Türkiye'ye gelmesi ve yargılamaya devam edilmesi gerekiyor. Dördüncü celse iki bin yirmi altının ortasına ertelendi. Bu tarihe kadar beklentimiz sanığın Türkiye'ye getirilmesidir.
Какая я не круглая. Спасибо.